Hepinize merhaba çocuklar. Bugün geçen hafta okulda yaptığımız NETBİL denemesinin din kültürü sorularının çözümünü yapacağız. 10 soru vardı her zamanki gibi. Birkaç tane soru dışında kolay bir denemeydi. Ama belirleyici bir deneme miydi? Evet, belirleyici bir deneme olduğu söylenilebilir. Hemen birinci soruyla başlayalım. Çok kolay sorular da vardı bu arada. Yani aşırı derecede kolay olabilecek. Hemen 1 saniyelik, 2 saniyelik sorular da vardı. Çok dikkatli yapıldığında aslında 10'da 10 yapılabilecek bir denemeydi. Okulistik denemesi gibi değildi. Okulistikte çünkü cevaplar çok barizdi ama NETBİL denemesinin daha belirleyici bir deneme olduğunu söyleyebiliriz. Hemen birinci soruyla başlayalım. Bu ayette evrendeki yasalardan hangileri vurgulanmaktadır diyor. Fiziksel, biyolojik ve toplumsal yasalar var öncüllerde. Şimdi fiziksel yasalar nelerle ilgiliydi arkadaşlar? Cansız varlıklarla ilgili olan yasalardı. Güneş, gezegen, ay, deprem, sel, volkan, gece gündüz oluşumu, mevsimlerin oluşumu, bunlarla ilgili yasalardı. Biyolojik yasalar ise canlılarla ilgili yasalardı. Her türlü canlılar, bitkiler, hayvanlar ve insanların yaşamsal faaliyetleriyle ilgili olan durumlar. Toplumsal yasalarda bir toplumda bulunması gereken ne kurallarıydı? Ahlak kurallarıydı. Şimdi bakalım. Ey iman edenler, Allah için hakkı ayakta tutun. Bakın hak, adaletle şahitlik eden kimseler olun. Herhangi bir topluluğa duyduğunuz kin, bakın kin sizi adaletsiz davranmaya iletmesin. Adaletli olun. Yani burada adalet, hak, hukuk, doğru şahitlik yapmak, yalancı şahitlik yapmamak, kin ve nefret duygularından uzak durmak gibi duygulardan bahsediyor. Dolayısıyla bunlar hangi yasaya giriyor? Adaletli olmak yasasına giriyor. Toplumsal yasaya giriyor. Cevabımız yalnız 3 olacak. Çünkü fiziksel ve biyolojik yasaya dair herhangi bir şey yok. Devam edelim. Şimdi bu soru evet güzel bir soru ve belirleyici bir soruydu. Çoğu kişi bu soruyu nasıl yanlış yaptı? Dikkatsiz okuduğu için yanlış yaptı. İnsan iradesi ve kader ve akıl ve sorumluluk bağlamında bu ilişkiyi kuramadığı için yanlış yaptı. Şimdi bu parçaya göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Bakın bize hangisinin doğru olduğunu soruyor. Şimdi ben aslında yukarıdakini hiç okumasam bile bu soruyu doğru şekilde cevaplayabilirim. Neden doğru şekilde cevaplayabilirim? Bakın eğer ki insan iradesi ve kader konusunu dinlediysek derste, bunu biliyorsak soruyu doğru yaparsın. Şimdi Adana'yı okuyorum. İnsan külli irade kapsamındaki fiillerden sorumludur diyor. İnsan külli irade kapsamındaki fiillerden sorumlu mu? Değil. Çünkü külli irade kapsamındaki fiiller neydi arkadaşlar? Allah'ın iradesi alanına aitti. Ve bu külli irade alanda neler vardı? Mesela cinsiyetimiz vardı. Mesela göz rengimiz vardı. Mesela ten rengimiz vardı. Mesela anne babamızın kim olacağı vardı. Biz bunları seçemediğimiz için biz bunlardan sorumlu değiliz. Dolayısıyla insan külli irade kapsamındaki fiillerden sorumlu değil arkadaşlar. Çünkü bunları kendisi seçmiyor. Bunları Allahü Teala direkt bize veriyor.
Bursa'ya bakalım. İnsan her konuda hareket sınırlarını kendisi belirler. Hayır. Daha Adana ve Adana'da söyledik, Adana şıkkında. İnsan her konuda hareket sınırlarını kendisi belirleyemiyor işte. Bazılarını cüz'i iradesiyle, yani kendi iradesiyle, bazılarını da külli irade, yani Allah'ın iradesiyle belirlenmiş oluyor. Çünkü insan cüz'i irade bakımından sınırsız, külli irade bakımından da sınırlı oluyor. Bursa şıkkı da olmuyor. Şimdi Denizli'ye bakıyorum. İnsanın sahip olduğu özgürlük sınırsızdır. Hayır, insanın sahip olduğu özgürlük sınırsız değil. Çünkü insanın neyle sınırlı dedik? Külli iradeyle sınırlı dedik. Yani Allah'ın iradesiyle sınırlı dedik. Şimdi Adana, Bursa, Denizli gitti. Ceyhan cevap. Allah'ın bilgisinin insanları seçimlerin üzerinde bir etkisi yoktur. Bakın şuradan okuyalım. Allah'ın sonsuz ilmiyle bilmesinin insan seçiminin üzerinde bir baskısı yoktur. Bir etkisi yoktur. Yani Allah Teala'nın bizim ne yapacağımızı biliyor olması bizim seçimlerimiz, bizim tercihlerimiz üzerinde bir etkisi yoktur. Ki siz şöyle ben ekranı temizleyeyim. Videoyu durdurup soruyu çözebilirsiniz arkadaşlar. Devam edelim. Üçüncü soruyla. Bu soru çok kolaydı. Birinci soru gibi bir soruydu. Hemen bak, oku ve cevapla şeklindeydi. 24 Ocak 2020 saat 20.55'te Elazığ'ın Sivrice ilçesinde 15 kilometre derinlikte 6.8 büyüklüğünde bir deprem meydana geldi. Ve bu deprem felaketinden sonra yaraları sarmak için tüm ülke seferber oldu. Bakın devamını hiç okumama gerek yok. Yaraları sarmak için tüm ülke seferber olmuş ve yardımlar ulaştırılmış. Ne bu? Ben sadakayım diye bağırıyor cevap. Fidye yapanlar, fitre yapanlar hangi mantıkla sadaka dışında bir cevabı işaretlediğinizi çok merak ediyorum. Çünkü fitre Ramazan ayında verilen, Ramazan ayında yapılması gereken bir ibadet şekli. Zekat yılda bir kez yapılan ve dinen zengin olan Müslümanların yapması gereken bir ibadet. Fidye oruç tutamayan, oruç tutma ihtimali olmayan kişilerin tutamadığı oruçların yerine vermiş olduğu para, geriye zaten sadaka kalıyor. Bunu da söyledik. Depremlerde, sel, yani herhangi bir afet durumunda yardımlaşmak, bunlar sadakaya girer dedik. Ama nedense sadaka şıkkının dışında şıkkı işaretleyenler var. Hangi mantıkla işaretledi bilmiyorum. Devam edelim. Dördüncü soru. Şimdi bu soruda aslında belki 15 kez, belki de 20 kez, 30 kez anlattığımız bir konu. Aşağı hatta dedik ki bunun İngilizcesini bile söylemiştik işte grandfather, grandmother, my wife, my son diye, my grandson, yani babaannem, anneannem, dedelerim, annem, babam, eşim, çocuklarım ve torunlarıma ne yapamıyordum? Zekat veremiyordum. Bunun dışında kardeşime, ablama, teyzeme, yengeme, Abime ne yapabiliyordum? Zekat verebiliyordum. Burada da diyor ki zaten insan bakmakla yükümlü olduğu kişilere zekat veremez. Hangisi bu grupta yer almaz diyor. Kardeş. Kardeşe biz ne yapabiliyorduk? Zekat verebiliyorduk ama anne, dede, torun zekat veremiyoruz. Kimlere veremiyoruz? Tekrar edecek olursak bakın dedelerime veremiyorum. Nenelerime veremiyorum. Anneme ve babama veremiyorum. Çocuklarıma veremiyorum. Torunlarıma veremiyorum. Eşime veremiyorum. Aynı zamanda zenginlere veremiyorum ve Müslüman olmayanlara zekat veremiyorum. Bakın say 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. 9 grup var ve ben bu 9 gruba zekat veremiyorum. Tekrar et benimle. Dedelerime veremiyorum. Nenelerime veremiyorum. Anneme babama veremiyorum. Çocuklarıma, torunlarıma, eşime veremiyorum. Zenginlere veremiyorum. Müslüman olmayanlara zekat veremiyorum. Cevap Denizli olacaktı. Devam edelim. Şimdi Ebu Sufyan ticaret için gittiği Suriye'de Bizans İmparatoru Heraklius'un Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkındaki soruları karşısında Hz. Muhammed'in asil bir aileden geldiğini, bakın asil bir aileden geldiğini, hiç yalan söylemediğini, hiç yalan söylememek ne bu? Sıdk arkadaşlar, doğru olmak. Güvenilir olduğunu zaten Peygamber Efendimizin lakabından çıkarabilirdiniz bunu. Güvenilir olmak, el emin, emanet. Bakın o da burada emanet. Hangileriyle ilişkilendirilebilir diyor. 2 ve 3 ile ilişkilendirilebilir. Cevabımız Ceyhan. Şimdi 1, 2, 3 yapanlar yukarıda rahmet, yani yukarıdaki parçada rahmet duygusunu nerede bulmuş? Bunu merak ediyorum. Çünkü yukarıdaki parçada rahmetle alakalı hiçbir şey yok. Tekrar okuyayım isterseniz. Ebu Sufyan ticaret için gittiği Suriye'de Bizans İmparatoru Heraklius'un Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem hakkındaki soruları karşısında Hz. Muhammed'in sallallahu aleyhi ve sellem asil bir aileden geldiğini, hiç yalan söylemediğini, güvenilir olduğunu, insanları tevhid inancına davet ettiğini ifade etmişti. Bakın burada aslında Peygamber Efendimizin 3 tane özelliği ortaya çıkıyor. Hiç yalan söylemediği sıdk yazarsak. Güvenilir olduğu emanet, insanları tevhid inancına davet ettiği tebliğ. Bakın 3 tane özelliği öne çıkıyor. Ki zaten peygamberlerin 5 özelliği vardı. Bunlar sıdk, emanet, fetanet, tebliğ ve ismetti. Sıdk, doğru olmaları, yalan söylememeleri. Emanet, güvenilir olmaları. Tebliğ, İslam'a davet etmeleri, İslam'ı vahyi anlatmaları. Fetanet, son derece zeki olmaları, sorunlara pratik çözümler bulabilmeleri. İsmet de büyük günahlardan korunmuş olmaları. Allah-u Teala tarafından peygamberlerin büyük günahlardan korunmuş olması. İstiyorsan bunları videoyu durdur, beni dinleyerek yaz. Cevap 2, 3 olacaktı. Devam edelim. 6. soru Asır suresi. Bakın konuları işlerken ben bu Asır suresini anlattıktan sonra Asır suresinden çıkarılması gereken mesajlar deyip 5 maddede bunları özetlemiştim. Ve bu 5 maddeden birincisi zamanın kıymetini bilmekti. İkincisi samimi bir şekilde iman etmekti. Üçüncüsü insanlara gerçeği ve sabrı öğütlemek. Dördü hakkı tavsiye etmek. Beşincisi de erdemli ve olgun bir kulluk bilincine sahip olmak idi. Fakat Bursa'daki evrensel yasalara göre yaşamak şıkkını, yani burada yazan yargıyı ben hiçbir şekilde Asır suresinde size var demedim. Ki zaten bunun anlamını da ezberlediniz. Ne diyor anlamında? And olsun zamana ki, yani zamana yemin olsun ki, bakın zamandan bahsetti. İnsan muhakkak ziyandadır. Yani insan zarardadır demek istiyor. Yani zamanın kıymetini bilmeyenler zarardadır. Dolayısıyla zamanın kıymetini bilerek yaşamak. Adana var. İman edenler, bakın iman edenler ne diyor? İman etmek. Salih amel işleyenler ve aynı zamanda birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler müstesnadır. Yani iman edenler, birbirlerine hakkı ve sabrı tavsiye edenler, zamanın kıymetini bilenler zararda değildir demek istiyor. Fakat evrensel yasalara göre yaşamakla alakalı bir şey söylemiyor idi. Devam edelim. 7. soru. Şimdi bakın 7. soru güzel bir soru, belirleyici bir soruydu. Bu ayetler İslam'ın korumayı hedeflediği temel ilkelerden hangilerine işaret etmektedir diyor. Hangilerine? Şimdi bunlar Allah'ın sınırlarıdır. Kim Allah'a ve ahiret günün, kim Allah'a ve peygamberine itaat ederse, yani kim Allah'a ve peygamberine uyarsa, itaat etmek, uymak demek, itaat ederse Allah onu zemininde ırmaklar akan cennete koyacaktır. Şimdi devamını okumama gerek yok. Bakın Allah'a ve peygambere uymak. Ne anlatmaya çalışıyor burada? Allah derken Kur'an-ı Kerim, peygamber derken sünnet. Kur'an-ı Kerim'e ve sünnete uymak neyle alakalıdır arkadaşlar? Dinin korunmasıyla alakalıdır. İki olmak zorunda. İki olmayanları elediğimde hiçbirini eleyemiyorum. Erkeklerin de kazandıklarından nasipleri var. Kadınların da kazandıklarından nasipleri var. Bakın bir şey kazanmaktan bahsediyor. Yani erkek ve kadının kazandığı şeyler. Ne bunlar? Bir insan ne kazanır arkadaşlar? Mal kazanır, mülk kazanır, para kazanır. Dolayısıyla burada da malın korunması var. 2 ve 3 olacaktı cevap. Neslin korunmasıyla alakalı hiçbir şey yok yukarıda. Çünkü neslin korunması dediğimiz zaman ne giriyor işin içine? Evlenmek, nikah yapmak, iyi bir evlat yetiştirmek. Bunlar giriyor işin içine. Dolayısıyla 2 ve 3 var ama neslin korunması yok. Devam edelim. Bunu da yine derste söylemiştik konuyu işlerken. Güzel bir örnek vardır diyor. Bakın soruyu okumuyorum bile. Üsve-i hasene diye söyleyip geçiyorum. Çünkü güzel bir örnek, güzel bir model. Peygamber Efendimizin konusunu anlatırken biz dedik ki Peygamber Efendimizin örnekliği ünitesinde bu kavramla başladık zaten. Üsve-i hasene kavramıyla başladık. Hasene güzel demek. Şuradan bir kalem alalım. Bakın hasene güzel demek.
Güzel ve hoş demek hatta. Üsvede örnek demek bakın. Örnek. İkisi bir araya geldiği zaman güzel bir örnek, model, rol model gibi anlamlara geliyor. Zaten el eminin anlamını biliyorsun. Güvenilir olmak, tebliğin anlamını biliyorsun, ulaştırmak, rahmetin anlamını biliyorsun. Güzel bir örnek vardır. Yani eleyerek gittiğinde bile üsve-i haseneyi bulman lazım. Eleyerek gittiğinde. Fakat el emin işaretleyenler hangi mantığa göre el emin işaretli bilemiyorum. Devam edelim 9. soruyla. Yine çok basit bir soru 9. soru. Bu soruyu da yine Bursa, Ceyhan falan işaretleyenler, Adana işaretleyenler var. Yine hangi mantıkla işaretledi çok merak ediyorum. Şimdi İslam dininde bir ibadet olarak zekat ve sadakanın bireysel ve toplumsal pek çok faydası vardır. Hangisi bunlardan farklıdır diyor. Şimdi bireysel ve toplumsal. Toplumsal kaynaşmayı sağlaması. Bakın toplumsal kaynaşmayı sağlaması toplumsal fayda. Ekonomik dengeyi sağlaması, insan ekonomik dengenin sağlanması demek toplumsal, yani toplumdaki kişilerin ekonomik dengesi sağlanır anlamına geldiği için. Toplumsal, sosyal adalet. Bakın yine sosyal dediği için, adalet dediği için bu bir kişi için olamaz. Bütün insanları ilgilendirmesi gerekiyor. Bu da toplumsal. Yukarıda mal ve servetin şükrünü yerine getirmeyi sağlaması. Şimdi herkes zekat verebiliyor muydu? Hayır. Dolayısıyla zekat verebilecek kişiyi ilgilendiriyor burada bu. Mal ve servetin şükrünü yerine getirmeyi sağlaması. Yani zekat veren kişi ne yapar? Mal ve servetin şükrünü yerine getirmeyi sağlamış olur. Çok basit bir soruydu ama yine de yanlış yapılmış. Devam edelim son soruyla. Bakın yine çok güzel ve belirleyici bir soru. Hemen başlayalım. Siz videoyu durdurup soruyu çözebilirsiniz. Bu hadis-i şerifin mesajı aşağıdakilerden hangisinin davranışıyla ilişkilendirilemez? Müşriklerin kendisine yaptığı eziyetlere karşı ey Allah'ın Resulü beni Rabbin gönderdi. Emrindeyim. İstersen bunları şehirleriyle birlikte tarumar edeyim. Yani helak edeyim diyen Cebrail Aleyhisselam'a Hazreti Muhammed hayır ey Cebrail, ben insanları helak etmek için değil, helaktan kurtarmak için geldim. Olur ki bunların neslinden zamanla bir tek bile Müslüman olsa, bir tek de olsa Müslüman çıkar cevabını verdi. Ve ellerini açıp Rabbine ey Rabbim sen bunlara hidayet eyle. Onlar bilmiyorlar. Onun için böyle yapıyorlar diye dua etti. Şimdi bakın burada Peygamber Efendimizin 620 yılında Taif'e ziyaretiyle alakalı bir parçayı anlatıyor. Biliyorsunuz Peygamber Efendimiz Taif'e gittiği zaman Taif'te Peygamber Efendimiz'i taşladılar ve ona eziyet ettiler. Ve Cebrail Aleyhisselam geldi ve ona istersen burayı helak edeyim dediğinde Peygamber Efendimiz ona ne dedi? Hayır, onlar bilmiyorlar, bilseler bu şekilde yapmazlar deyip onlar için dua etti. Ne arkadaşlar bu? Basbayağı bağırıyor yani ben merhamet duygusuyum diye bağırıyor. Parça merhamet duygusuyla alakalı. Bakalım. Güneşin altında çalışan mevsimlik işçilere insaflı davranan çiftlik sahibi merhamet.
Soğukta tir titreyen bir kediyi evine alan çocuk merhamet. Bayramlarda huzur evlerini ziyaret eden genç yaşlılara merhamet. Şirketindeki çalışanların görüşlerini önemseyen genel müdür. Bakın, şirketindeki çalışanların görüşlerini önemseyen müdür nedir? İstişaredir ya da insanlara değer vermektir arkadaşlar. İstişareyle ya da insanlara değer vermekle alakalı bir yargıdır Denizli'deki. Dolayısıyla cevabımız Denizli olacaktı. Bu tür sorularda önce paragrafın duygusunu belirleyeceksin arkadaşım. Yani merhamet duygusunu mu öne çıkarıyor, yoksa kararlılık duygusunu öne çıkarıyor, yoksa cesaret duygusunu mu öne çıkarıyor? Bunu belirleyeceksin. Daha sonra şıklara bakacaksın. Bu şekildeydi. Dediğim gibi birkaç soru dışında deneme kolay bir denemeydi. 10'da 9, 10'da 10 en kötü yapılması gerekiyor. 10'da 8, 10'da 7 yapılmaması lazımdı. Dediğim gibi videoyu durdurup soruları çözebilirsiniz, inceleyebilirsiniz. Hepinize başarılar. <clears throat>